Kudüs'ten büyük bir ordu Şam'a doğru yola çıkmış.
Yine siz olacaksınız.
Meydan artık bu meydan.
Asker.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin elli birinci bölümü merakla beklenmekte. elli birinci bölümde Haçlı ordusu Sultan Selahaddin'in yokluğunu fırsat bilerek Şam'a doğru yürüyeceklerdir ve Şam'ı almaya çalışacaklardır. Fakat Sultan Selahaddin yeni bölümde Haçlıların ve Kral Baldwin'in karşısına sürpriz bir şekilde çıkacaktır. Yeni bölümde Selahaddin'in hatunu Şemsi Hatun ve anası esir düşeceklerdir. Onları kullanarak Şam'ı almaya çalışacak olan Kral Baldwin başarısız olacaktır. Ve yeni bölümde bizleri aksiyon ve heyecan dolu sahneler beklemektedir. Şam ordusu Haçlı ordusunu yenmeyi başaracaktır. Ve Haçlı ordusu savaş meydanından kaçacaktır. Ayrıca yeni bölümde Balian ağır yaralar alacaktır. Selahaddin ne kadar Balian'ı ağır yaralayacak olsa da tahminlerimize göre Balian'ı tedavi edecek olan kişi de Selahaddin olacaktır. Çünkü yüksek ihtimalle Balian savaş meydanında kalacaktır. Ve savaş meydanına bırakılan Balian'ı Selahaddin Şam'da tedavi edecektir diye düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Çok yakın zaman içinde kadroya Melik Mevdud'un oğulları dahil olacaklardır. Ve bunun üzerine de Selahaddin'in yerine Zengi Devleti'nin başına geçmek isteyeceklerdir. Ondan sonra da İsmet Hatun'un kadroya dahil olacağını düşünmekteyiz. İsmet Hatun'un gelişiyle birlikte de tahminlerimize göre Selahaddin ile İsmet Hatun arasında siyaseten bir evlilik yaşanacaktır. Bu evlilikten sonra da Zengi Devleti'nin yıkılacağını, ardından Eyyubi Devleti'nin kurulacağını düşünmekteyiz. Bu sezonun sonunda da Şemsi Hatun ve Selahaddin'in bir erkek çocukların doğacağını düşünmekteyiz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin bu sezonundan sonra üçüncü sezonunda seyirci karşısına çıkıp çıkmayacağı merak konusu. Tahminlerimize göre önümüzdeki bölümlerde reytinglerin yükselmesi halinde dizinin üçüncü sezonu da seyirci karşısına çıkabilir. Öyle bir durumun yaşanması halinde yüksek ihtimalle bu sezonun sonunda Sultan Selahaddin Kudüs'ü fethetmek için önemli hamlelerde bulunacaktır. Fakat bu sezon içinde Kudüs fethi yaşanılmayacaktır. Ve dizinin üçüncü sezonunda da Kudüs fethinin yaşanacağını düşünmekteyiz. Lakin eğer ki bu sezon dizi tamamen biter ise yüksek ihtimalle bu sezonun sonunda Kudüs fethi yaşanacaktır. Tarihte Kudüs'ü Sultan Selahaddin'e İbeli Balian teslim etmektedir. Aynı senaryonun dizide de işleneceğini düşünüyoruz.
Önümüzdeki bölümlerde Sayra Hatun ve Börü Bey arasında evlilik yaşanabilir. Çok yakın zaman içinde de Karatekin'in Hacer Hatun'la evleneceğini düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin önümüzdeki bölümlerinde dizide büyük bir savaş sahnesi yaşanacaktır. Yaşanılacak olan savaş sonucunda da kadrodan önemli vedaların yaşanabileceğini düşünmekteyiz. Tahminlerimize göre Selahaddin'in yakın adamlarından bazıları ve Gökbörü karakterinin ölerek kadroya veda edeceklerini düşünmekteyiz. Ve daha sonrasında da kadroya yeni karakterler dahil olacaklardır. Çok yakın zaman içinde kadroya sürpriz bir karakterinin dahil edileceğini düşünmekteyiz. Ayrıca Selahaddin'in babası Necmettin Eyüp karakteri de yakın zaman içinde kadroya dahil olabilir. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin elli birinci bölümü merakla beklenmekte. elli birinci bölümde Haçlı ordusu Sultan Selahaddin'in yokluğunu fırsat bilerek Şam'a doğru yürüyeceklerdir ve Şam'ı almaya çalışacaklardır. Fakat Sultan Selahaddin yeni bölümde Haçlıların ve Kral Baldwin'in karşısına sürpriz bir şekilde çıkacaktır. Yeni bölümde Selahaddin'in hatunu Şemsi Hatun ve anası esir düşeceklerdir. Onları kullanarak Şam'ı almaya çalışacak olan Kral Baldwin başarısız olacaktır. Ve yeni bölümde bizleri aksiyon ve heyecan dolu sahneler beklemektedir. Şam ordusu Haçlı ordusunu yenmeyi başaracaktır. Ve Haçlı ordusu savaş meydanından kaçacaktır. Ayrıca yeni bölümde Belyan ağır yaralar alacaktır. Selahaddin ne kadar Belyan'ı ağır yaralayacak olsa da tahminlerimize göre Belyan'ı tedavi edecek olan kişi de Selahaddin olacaktır. Çünkü yüksek ihtimalle Belyan savaş meydanında kalacaktır. Ve savaş meydanına bırakılan Belyan'ı Selahaddin Şam'da tedavi edecektir diye düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Çok yakın zaman içinde kadroya Melik Mevdud'un oğulları dahil olacaklardır. Ve bunun üzerine de Selahaddin'in yerine Zengi Devleti'nin başına geçmek isteyeceklerdir. Ondan sonra da İsmet Hatun'un kadroya dahil olacağını düşünmekteyiz. İsmet Hatun'un gelişiyle birlikte de tahminlerimize göre Selahaddin'le İsmet Hatun arasında siyaseten bir evlilik yaşanacaktır.
Bu evlilikten sonra da Zengi Devleti'nin yıkılacağını, ardından Eyyubi Devleti'nin kurulacağını düşünmekteyiz. Bu sezonun sonunda da Şemsi Hatun ve Selahaddin'in bir erkek çocukların doğacağını düşünmekteyiz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin bu sezonundan sonra üçüncü sezonunda seyirci karşısına çıkıp çıkmayacağı merak konusu. Tahminlerimize göre önümüzdeki bölümlerde reytinglerin yükselmesi halinde dizinin üçüncü sezonu da seyirci karşısına çıkabilir. Öyle bir durumun yaşanması halinde yüksek ihtimalle bu sezonun sonunda Sultan Selahaddin Kudüs'ü fethetmek için önemli hamlelerde bulunacaktır. Fakat bu sezon içinde Kudüs fethi yaşanılmayacaktır. Ve dizinin üçüncü sezonunda da Kudüs fethinin yaşanacağını düşünmekteyiz. Lakin eğer ki bu sezon dizi tamamen biter ise yüksek ihtimalle bu sezonun sonunda Kudüs fethi yaşanacaktır. Tarihte Kudüs'ü Sultan Selahaddin'e İbeli Bey'le teslim etmektedir. Aynı senaryonun dizide de işleneceğini düşünüyoruz. Önümüzdeki bölümlerde Sayra Hatun ve Börü Bey arasında evlilik yaşanabilir. Çok yakın zaman içinde de Karatekin'in Hacer Hatun'la evleneceğini düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin önümüzdeki bölümlerinde dizide büyük bir savaş sahnesi yaşanacaktır. Yaşanacak olan savaş sonucunda da kadrodan önemli vedaların yaşanabileceğini düşünmekteyiz. Tahminlerimize göre Selahaddin'in yakın adamlarından bazıları ve Gökbörü karakterinin ölerek kadroya veda edeceklerini düşünmekteyiz. Ve daha sonrasında da kadroya yeni karakterler dahil olacaklardır. Çok yakın zaman içinde kadroya sürpriz bir karakterinin dahil edileceğini düşünmekteyiz. Ayrıca Selahaddin'in babası Necmettin Eyüp karakteri de yakın zaman içinde kadroya dahil olabilir. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.